Merhaba arkadaşlar, bugün size Lego'dan Robo Spike yapmayı öğreteceğim, göstereceğim. Hiç geçmeden videomuza başlayalım çünkü iCloud saklama yeri hemen dolabilir. Evet, böyle iki parça gerek. Sonra ortası böyle olan bir parça lazım. Evet, böyle bir parça gerekli. Sonra bu böyle pin de gerekli. Arkadaşlar böyle parçaların hepsi gerekli. Ya bir de sarı yapıyor, Robo Spike yapıyoruz ya. Sarı olmasa daha da önemli. Ben de şansa YouTube'dan buldum, izledim videosunu. Bir tane yapabildim çünkü pinlerden tam iki tane varmış. Kardeşim az ka- kardeşim geldi. Kardeşim inşallah yanlışlıkla ismimi söylemez. Evet, sonra bu iki parça, böyle bir iki parça lazım. Oh be abi. Onur dur. İsmini söyledim kardeşimin. Olsun. Dur abim, video çekiyorum. Bak gelirsin iki dakikaya, okey mi? Aferin. Evet, sonra bu e, uçları şöyle tak. Onur'un sabotajına uğradım. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu kısım biraz zor olduğu için e, kamerayı kapatarak yaptım. Şurada bir kısım var. Şöyle göstereyim. Abim bir dakika. Evet, sonra bunu o boşluğa gelecek şekilde takıyoruz. Böyle bir parça gerek. Oba. Sonra bu bunun kahverengisini bulsa, bulmanız lazım. Onun sabotajına uğradım. Şimdi e, böyle bir bant lazım. Şuraya bir kağıt lazım orta boyda. Resim çizmeniz önemli. Çıkartma da alabilirsiniz bir yöntemle. Onu bilmiyorum ama. Bir dakika. Evet. Şu yüzü bantın yapışkan yerine gelecek şekilde takıyoruz ve ama kenarları açık bırakılmalı. Onu da Robo Spike'ın yüzü yapacağız. Takılmıyor. Takılmadı. Arkadaşlar bantlar yapıştırmıyor. <laughs> Yamuk Robo Spike. Neyse, Robo Spike oldu.
Evet arkadaşlar, Robo Spike'ın o kenar bantının kenarlarını da buraya yapıştırıyoruz ve Robo Spike'ımız oluyor. Siz isterseniz buraya bir tane e, tutma yeri vardı hani. Şu şu arkadaşımız da var. Robotumuz da. Bunlardan da takabilirsiniz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.